Nasreddin Hoca. Hepimiz biliriz, değil mi? Ama bugün onun o çok bilinen fıkralarından birinin, belki de en basit görünenin ardında yatan o derin anlama birlikte bakacağız. İşte bu cümle. Hey gidi hoca, ben senin delikanlılığını da bilirim. Ne kadar basit, değil mi? Ama aslında içinde kocaman bir dünya var. Başkalarına gösterdiğimiz yüzümüzle bir de sadece bizim bildiğimiz o içimizdeki ses var ya, işte tam o ikisi arasındaki o komik, o ince çizgiye doğru bir yolculuğa çıkalım. Yani bir düşünsenize, sakar, yaşlı bir adam ve onun inatçı eşeği, bu ikili bize gurur hakkında, kendimizle yüzleşmek hakkında ne anlatabilir ki? İnanın cevap sandığınızdan çok daha eğlenceli ve tanıdık gelecek. Hadi dalalım hikayeye. Evet, hikayemiz Nasreddin Hoca'nın ve tabii ki o meşhur eşeğinin gayet sıradan bir gününde başlıyor. Ya da en azından başta öyle görünüyor. Şimdi olay şu. Hocanın şehre inip birkaç bir şey alması lazım. Gayet normal bir gün. Gidiyor ahırdan eşeğini çıkarıyor, hazırlıyor, her zamanki gibi yani. Ama bilirsiniz, konu Nasreddin Hoca olunca işler asla ama asla planlandığı gibi gitmez.
Hoca tam yola çıkacakken o da ne? Komşular bunu bir duyuyor, anında etrafını sarıyorlar. Hocam bize de şunu al, hocam bir de bunu getiriver derken hocanın o basit şehir yolculuğu bir anda bütün mahallenin izlediği bir sahne performansına dönüşüyor. Herkesin gözü onun üzerinde.
Ve işte gösteri başlıyor. Sahne hocanın, başrolde ise inatçı eşeği var. Bütün gözler üzerlerindeyken o meşhur mücadele anı geliyor.
Hoca eşeğe binmek için şöyle bir atılıyor. Aha, olmuyor. Bir daha deniyor. Yok, yine beceremiyor. Sonunda kendine gaz veriyor. Hadi hoca ha gayret diye bir bağırıyor ve var gücüyle bir sıçrıyor ki hop, eşeğin üstünden aşıp kendini diğer tarafta yerde buluyor. Tam bir komedi.
E tabii bu manzarayı gören komşular ne yapsın? Tutamıyorlar kendilerini, basıyorlar kahkahayı. Düşünseniz o anı. Hoca için ne kadar utanç verici. Bütün mahallenin önünde rezil oldu resmen. Peki hoca ne yapıyor bu durumda? İşte şimdi o kıvrak zekasını konuşturma zamanı. Durumu toparlaması lazım. İtibarı kurtarma operasyonu resmen başlıyor.
Hoca yerden şöyle bir kalkıyor, üstünü başını çırpıyor ve kalabalığa dönüp o meşhur lafını ediyor. Aslında yaptığı ne biliyor musunuz? Tamamen bir imaj kurtarma çabası. O zedelenen egosunu onarmak için bir performans sergiliyor. Yani demeye getiriyor ki, ya bu bir şey mi, siz beni gençken görecektiniz.
Ama durun, durun. Hikayenin asıl dahice kısmı bu değil. Asıl olay, hocanın bu büyük lafları ettikten hemen sonra kendi kendine kimsenin duyamayacağı şekilde fısıldadığı o cümlede saklı.
Tam komşularına gençlik maceralarını anlatırken bir anlığına kendi içine dönüyor ve...
İşte o an, o sihirli cümle, hoca dışarıya gösterdiği o gururlu "ben neydim be" diyen adamın maskesini bir anlığına indiriyor ve kendi gerçeğiyle yüzleşiyor. "Hey gidi hoca, ben senin delikanlılığını da bilirim" diyor. Bu cümleyle hem durumu inanılmaz komik hale getiriyor hem de aslında ne kadar bilge olduğunu gösteriyor.
İşte bu kısacık fıkra aslında hepimizin içinde taşıdığı o iki farklı benliği, o içsel çatışmayı o kadar güzel anlatıyor ki, gelin şu iki hocaya, yani iki benliğimize bir bakalım.
Bakın, bir yanda kamusal benlik var. Yani seyirciye oynayan, gururlu, imajını kurtarmaya çalışan hoca. Öbür yanda ise özel benlik var. Yani kendine karşı dürüst olan, gerçeği bilen, farkındalığı yüksek olan hoca. E şimdi dürüst olalım, bu ikisi arasında gidip gelmek hepimizin hikayesi değil mi? Aslında bilgelik dediğimiz şey belki de tam olarak bu. Hani o olmak istediğimiz, başkalarına gösterdiğimiz kişi var ya, bir de olduğumuz kişi var. İşte o ikisi arasındaki boşluğa, o mesafeye bakıp gülebilme yeteneği. Hepimiz düşüyoruz, hepimiz hata yapıyoruz. Mesele o düştüğün anla dalga geçebilmekte. Peki neden bu kadar basit bir hikaye yüzyıllardır anlatılıyor da eskimiyor? Çünkü çok tanıdık. Hepimiz bir gün bir yerde Nasreddin Hoca oluyoruz. Başarısızlık yaşamak değil mesele, o anı zarafetle, hatta bir espriyle nasıl karşıladığımız. İşte bu hikaye kendinle dalga geçebilmenin, o öz farkındalığın ne kadar büyük bir güç olduğunu gösteriyor bize.
Hikaye burada bitiyor belki ama asıl soru şimdi sizin için başlıyor. Başkalarına gösterdiğiniz siz ile kimse bakmıyorken olduğunuz siz arasında ne kadar fark var? Siz tıpkı hoca gibi kendi delikanlılığınızı ne kadar biliyorsunuz? İşte bu, üzerine biraz düşünmeye değer, değil mi?